Evet.
Hepinize
Merhabalar.
Arkadaşlar.
kanalımıza
Hepiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videolarım videomuzda yeni paketleri alacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kırk bin altına arkadaşlar şuradaki e, pembeli bisikletçi paketi bizde olduğu için bizde gözükmüyor. Biz sizler birlikte görsel kaykaycıyı alacağız. Ablam iki hesaba da alacak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen ben görsel kaykaycıyı bu hesaptan alıyorum. Aynı anda alalım.
Sevgi hesabından alacak arkadaşlar. Şimdi basın. üç, iki,
Dur.
Bir.
Ö
bir. Aldık. Aldık arkadaşlar.
Aldık.
Önce eldivenini veriyor.
Evet.
Aynen, ben şu anda kaskı aldım.
Ama ayakkabısı çok güzel.
Ayakkabısı, şapka, alt, üst, ke- kelebek kanadı.
İyiydi. Ben hemen giyiyorum arkadaşlar o göründüğü halini.
Arkadaşlar ben de giyiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar benim ekranımı görüyorsunuz siz.
Arkadaşlar ben hangi saçı seçtiklerini biliyorum.
Üstünü ben, heh, buymuş.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar erkekler için birazcık kötü ama ben maviyi sevdiğim için şu mavi tonları hoşuma gitti arkadaşlar.
ben bu ben bunları seçtim.
Ay.
Kaskımı giyiyorum hemen. Kask nerede?
Ya kaskla saçı hiç uymadı benim <laughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar genelde böyle kaskı.
Şu nasıl? Arkadaşlar ben şu kel saçı takmaktan başka bir çare bulamıyoruz arkadaşlar.
Çantası yoktu değil mi? Ha, varmış.
Bu ne ya? Üf, ben bunu...
Arkadaşlar efsane.
Arkadaşlar ben giyiniyorum. Siz benim ekranımı görmeye devam edin.
Of çok güzel.
Bu arada pakette görünen saç kötü duruyor bence.
Kelebek
Ben
bence güzel.
Pakette görünen saçı ben hatırlamıyorum. He, şu arkaya olan sıradan kız saçı olan değil mi?
Ben onun boyasını çıkartacağım.
aynen Play City'nin kullandığı altın renkli saç.
Ben onun boyasını çıkartacağım.
Heh, bu. Çanta, eldiveni var mı? Vardı.
Var.
Önce eldivenini veriyordu. Arkadaşlar mükemmel.
Ben ben o saçı giydim o yüzden.
Çantası.
Ke- kelebek.
Arkadaşlar başka bir şey varsa söyleyin.
Bu.
Bu arada arkadaşlar biz fark etmemiştik.
Başka bir şey yok.
Şunun şöyle bir kulaklığı var arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar.
Biz onu fark etmedik.
Kulaklığı var mı?
Hayır, kulaklığı değil ya. Başka bir paket. Arkadaşlar yıldız çıkarıyor. Kanat.
Bok gibi çıkıyor.
Arkadaşlar Derin küfretti. O yüzden der. Abla bu arada sen sansürleme montajını biliyorsan yap.
Tamam yaparım.
Derincim.
Arkadaşlar ben saçı beğenmedim ya.
Ay.
Saç olmuyor.
Bu arada ben şu an şu kel saç var ya, onu kullanıyorum.
Ben böyleyim. Bence yakışıyor. Arkadaşlar
Erkeklere olarak çok uyumsuz arkadaşlar, erkeklere.
ben saçı değiştirmek istiyorum.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar mükemmel arkadaşlar, bu ne?
Bence oldu yani.
<laughs>
Aa, şu biraz oldu gibi.
Abi bu uyudu.
Ay bak şu.
Arkadaşlar ben hemen Larissa hesabına geçip geliyorum.
Yuna.
Yani hesabına. Eski adım Larissa'ydı.
Aa tamam. Bu bir tık oldu. De şu tokası olmadı. Arkadaşlar ne giyeceğimi bilmemekteyim.
Ben bunu şunla kaydedebilirim, bilmiyorum.
Bağlı saç. Pahalı saç.
Bağlı saç, bağlı saç.
Arkadaşlar hiçbir şey uymuyor bununla da ya.
Ben şu, şunu giyeceğim.
Şapkasını takmasam.
Ben bu, bu bir olabilir. Bu biraz olabilir.
Şapkasını takmasam.
Ay bak şu olabilir.
Hadi artık bence kombininizi yapın.
Aa.
Çünkü arkadaşları sıkıyoruz.
Abi ben saç olarak bunu seçeceğim.
Evet arkadaşlar ben kombini yapıp videoyu durduruyorum. Kombini yapıp geliyorum. Evet, evet arkadaşlar benim kombinim bu şekilde. Tokası ne kadar kusurlu görünse de.
Beni bir davet edebilir misin Eray Yumurtacığım?
Ediyorum. Arkadaşlar benim profilim niye öyle gözüküyor bilmiyorum. Nerede? Heh. Abi çevrimçi gözükmüyorsun. Arkadaşlar ben niye böyle görünüyorum? Demin böyle komik olsun diye bir kombin yapmıştım.
Hayır, o benim.
O benim. Derincim. Pardon Lalisa'cığım.
Aa!
Bu ben miyim Lalisa'cığım?
<laughs>
Arkadaşlar gör, hemen ben de e, geldim. Yani sizin hesap.
Glitch zırhını çıkarırsan seviniriz. Arkadaşlar bu arada bu videonun e, diğer paket aldığımız videoya e, Yun ablamın su kaplanın ismini yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar lütfen yazın.
Videoyu yüklemedik.
Öncelikle
<laughs> Yükleyeceğiz arkadaşlar. Seviye atladı.
Abla seviye atladı. Ablam seviye atladı.
aynen.
Arkadaşlar seviye atlaması durduktan sonra geliyoruz.
Bana elmas verdi.
Evet.
Arkadaşlar kendi biriktirdiğim bir şey.
Abi abla be, pardon.
Çok yüksek sesle konuşuyorsun Derin.
A, abla beş elmas daha biriktirsen bu paketin kaykayını alabiliyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu paketin kaykayı şey değil mi?
Evet.
Bu paketin kaykayı şu köpek balığı kaykaydı değil mi?
Köpek balığı kaykay mı? Hiç hatırlamıyorum. <laughs>
Değil mi? Bilmiyorum işte. Eskiden bu paket... Arkadaşlar bu arada eskiden bu paketler elmasla satılıyordu. Şimdi kırk bin altına satılmaya başlamış.
Evet arkadaşlar.
Öbür pa- parti paketinin geldiğinde de motosikletçi satılıyordu. Şimdi kaykaycı ve şu bisikletçi satılmaya başlamış. Belki
Bunu da almaya çalışalım mı?
süre bitmese.
Arkadaşlar ben de kombinimi yaptım bakın.
Malum güzel. Arkadaşlar bu videonun yorumlarda su kaplanı yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Kombinimi ve Ay Ejderhası'nın ismini yıldız koyacağım arkadaşlar.
He?
Ay Ejderhamın ismini arkadaşlar yıldız koyacağım. Çünkü Eray'la e, eskiden
Yıldız koyarsın.
Yo büyük harf.
konuşmuştuk. O Mars koyuyordu, ben de yıldız. Hemen koyayım ben. Hatta sizlerin gözü.
Evet arkadaşlar. Biz eskiden ablamla konuşmuştuk. Ben Mars koyacaktım. O da yıldız koyacaktı. Bugüne kısmetmiş.
Keşke ben de o paketi.
Bu arada arkadaşlar biz de yeni güncellemenin videosunu çekerdik. Şu kule kule olay kule olayları o bize bir hafta sonra gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ama
Ama biz de normalde çekerdik ama sadece kreatörlere geliyor arkadaşlar. Biz de kreatör olursak bir gün çekebiliriz.
Arkadaşlar koydum.
Ve yıldız. Büyük harfle yapınca bu arada I oluyor derim.
Eray sen hemen Mars'ı çıkarsana.
Tamam arkadaşlar çıkarıyorum. Evet arkadaşlar Mars burada, benimki beş seviye arkadaşlar, o yüzden. Derinin de flame var. Aa dur, yan yana dursunlar mı?
hmm. Birisi büyük, birisi küçük.
Ya. Aa dur. Büyük küçük diye fotoğraf çekin. Aa üçümüz de bu paketlerle fotoğraf çekinelim. Dur abla çok güzelsin.
Olur.
Yerinde dur.
Bir dakika.
Ben birazcık önde olacağım.
Oy ay.
Böyle. Al, Derin sen ablamın tam yanına geç.
Of.
Hayır ben birazcık önde olacağım.
Of abla biraz şuraya kay.
Abla yerinde dur diyoruz.
Ben de çekeceğim fotoğraf.
Evet ya.
Ben çek. He çektim. Mükemmel. Şimdi Friends şeyini koyacağım. Arkadaşlar.
Siz yanın yerinizde durun. Ben de hemen fotoğraf çekeceğim.
Ben de.
Bir saniye.
Hiç ben
Ben
Ya
fotoğraf çek.
Friends.
Eray!
Ne oldu?
Ya ne yapıyorsun? Yerinde dur dedi.
Döndün.
Ne yapıyorum?
Dönüyorsun.
Ben de
Fotoğraf çekiyorum abla ya. Ne yaptım ben?
Abla çektin mi?
Evet.
Tamam ben de yerimden oynuyorum.
Arkadaşlar biz.
Oynamayın yerinizden. Abi.
Ya bize fotoğraf çekmemizi mi izleyecekler?
Hepiniz çekiyorsunuz ya. Çekemez miyim?
Oldu.
Nerede o ya?
Hmm.
Kızlar.
Power Girl ne? Neyse kapanışı yapalım arkadaşlar. Paketlerimizi aldık.
Siz ikiniz yapın.
Video bitti.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı
Yorumlar yazmayı unutmayın.
unutmayın.
hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bu arada Lalisa'da bug olduğu için fotoğraf yerinden çıkamıyor.
Evet.
O yüzden böyle kaldı. Yeni paketlerimiz bu şekilde. Kelebek, kelebek kanadı saçma olmuş.
Arkadaşlar bay bay.
Bu arada arkadaşlar videoyu videodan çıkabilirsiniz. Ama bizim asıl fanlarımız çıkmaz ve benim motor sürmemi izler. Şaka yapıyorum. Hadi görüşürüz.